Herkese selamlar. Yıllanmış Oyuncu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, Bugün şöyle eskilerde bolca oynadığım fakat son yıllarda önünden bile geçmediğim diyebileceğim bir oyunla beraberiz. Bugün e, Online Soccer Manager, yani bildiğimiz adıyla O S M olan e, yılların eskitemediği oyunu şöyle güzel bir seriyle tekrar oynayayım dedim. Ben de özlemiştim. Hem böyle güzel kısa çerezlik bir oyun, zor ol- olmayan ve böyle gayet basit şekilde ilerleyebileceğimiz, kafamızı yormayacak bir futbol oyunu olsun istedim. Ee, şöyle hemen liglere bakalım tabii. Popüler ligler direkt burada görünüyor. Yukarıda turnuvalar falan gibi şeyler var. Benim oynadığım zamanlarda bunlar bu kadar çok değildi bu arada. Bayağı bir şey gelmiş. Ee, şurada Avrupa ligleri, Asya ligleri, Amerika ligleri, her şeyi görebiliyoruz yine. Bunlar aynı tabii. Ee, ben burada e, Türkiye'den bir takım seçeyim tabii. Daha iyi olur. Bakalım. Evet. Şimdi şöyle baktığımız zaman Fenerbahçe ve Galatasaray kapalı. Onun dışarısında her takım açık. Yani böyle baktığım zaman şimdi Trabzon ya da Beşiktaş tabii buradaki en güçlü takımlar. Hani Beşiktaş muhtemelen Trabzon'dan da biraz daha güçlüdür diye düşünüyorum. Fakat e, böyle direkt zirve takımı almayıp da biraz daha güçsüz bir takım alıp onunla zirveye oynamaya çalışsak bana daha iyi, daha zevkli olur, e, daha eğlenceli olur gibime geliyor. Hatta ve hatta bunu birazcık da abartıp şöyle, e, şöyle zirvenin bir tık altı değil de bayağı orta sıra takımı da alabiliriz. Mesela Kayserispor, Ankaragücü. İşte mesela Gaziantep, Giresun, Hatay, bunlar düşme adayları. Bu, bu kadar düşmeden aşağı. Daha böyle mesela Konyaspor olabilir yine. Ee, Fatih Karagümrük, ben Pirlo'yu da bayağı sevdiğim için Karagümrük mesela olabilir. Kasımpaşa yine güzel top oynayan ekiplerden biri. Adana Demirspor da öyle. Bunlardan birini seçeyim istiyorum aslında. Şöyle birazcık daha bakayım. Yani açıkçası Kasımpaşa, Adana Demirspor ve Antalyaspor arasında gidip geliyorum şu anda. Böyle e, ligde de nispeten daha çok sevdiğim takımlar Adana Demirspor, Antalyaspor ve Kasımpaşa. E, ama sanıyorum sanıyorum Antalyaspor'u seçeceğim ya. Şöyle bir bakalım. E, kilit oyuncular Leite, Fernando, Balcı galiba bu. E, Sinik ve Hacı Wright diyor. Hacı Wright tabii önemli bir so-, e, sezon e, santrafor oyuncusu. Sezonun başlamasına da az kalmış aslında. Bu da çok iyi. Çok fazla beklemeyeceğiz. A, e, bunu ben sevmiyorum çünkü. Çok fazla beklediğimiz zaman, e, s-, sıkılıyorum böyle sezon öncesi. Hemen sezonun başlayacak olması da güzel. Sezonun başlamamış olması da iyi bir şey tabii ki. Şöyle Fatih Karagümrük'e bakayım. Borini, O-, Ozdoev, Bertolacci, Lobjanidze ve Cagne var. Tabii aslında Fatih Karagümrük'ün kadrosu bir tık daha iyi gibi geldi. Burada da Bahokenler falan var. Şavar var.
Şöyle Sivasspor'a bakayım ama yok ya, Sivasspor'u ben bir türlü ısınamadığım ekiplerden biridir Sivasspor. Oraya gitmeyeceğim galiba. Şöyle Beşiktaş'a bakalım kimler var. Ghezzal, Dele Alli, Roman Saiz, Aboubakar, Nathan Redmond. Tabii kadrosunu ezbere bildiğimiz bir ekip. Konyaspor, Şehiç falan. Ya galiba galiba <laughs> çok kararsız kaldım ya. Hadi Antalyaspor'u alalım ya. Ha tabii isim seçmemiz lazım. Şöyle yıllanmış yıllanmış direktör diyelim hadi, bu serinin de adı öyle olsun. Yıllanmış direktör. Tabii bu kesinlikle iddialı bir şey değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani yıllanmış direktör deyince sanki böyle çok futbola yıllarını vermiş gibi oldu. Tabii öyle değil, zevkine takip ettiğim bir şey ama oynamayı severim. F M'de oynamayı severim, O S M'de severim. FIFA falan zaten oynarım sürekli. Evet, O S M hoş geldin falan diyor. Antalyaspor'a hoş geldin. Yapılacaklar listeni aç ve senin nelerin beklediğini gör diyor. Şu şekilde, evet. Ee, şöyle bir bakalım. Ee, şuradan pardon. Evet, tamamdır. Şimdi ben öncelikle bir şöyle e, dizilişi bir yapalım. Dizilişi bir yapalım şöyle. Nereden değiştiriyoruz? Buradan mı? Burası taktikler kısmıymış. Ee, o zaman heh, şuradan dört iki üç bir diyor. Eskiden benim bu oyunu oynadığım dönemlerde en popüler diziliş dört üç üç B idi arkadaşlar. Herkes dört üç üç B oynardı ve çok güçlüydü o zamanlar. Tabii şu an öyle midir değil midir hiç fikrim yok. Şu an günümüz futbolunda en popüler olan diziliş dört iki üç bir. Ee, dolayısıyla ben de bununla devam edeceğim şu anda. Şöyle bir az kadromuzu oluşturmaya çalışalım. Şöyle bir kadromuzu da görmüş oldum hem. Burada e, forvetler tabii yanlış yere gelmişiz. Ben diyorum bu kadar kalecim varmış takımda. Yani şu şekilde baktığımız zaman e, şöyle az kadro oluşturmaya çalışalım. Defanslara bakalım. Şöyle e, stop, tabii bunların hangi ayaklı olduğunu göremiyor muyuz ya acaba? Hangi ayaklı olduğunu bilsek sağ stopere sağ ayaklı, işte sol stopere sol ayaklı oyuncu koysak daha iyi olur. Tabii bu arada bayağı savunma oyuncumuz var. Bunların tabii satarız bir kısmını. Elimize gelen parayla da güzel bir şeyler yapmaya çalışırız. Şöyle bir stoperlerime bakıyorum. Ee, direkt olarak şeyi en güçlü olanı koyacağım. Ee, fazla şey yapma, ha, diğerinin yerine seçmişiz. Oraya da şöyle koyalım. Sağ beke böyle sol bek, sol bek, sol bek. Güray Vural sanıyorum bu. Evet, şimdi orta sahalarda şuraya bir tanesini birazcık daha defansif karakterli bir orta saha istiyorum açıkçası. Ee, o da kim olur bize? Şöyle defansif karakterli güzel bir orta saha. Yani Fernan, Fernando'yu koyarız oraya gibi duruyor. Aynen, defansif yönü kuvvetli, dengeli bir oyuncu. Şu şekilde Fernando'yu buraya koysak, yanına da e, bu sefer de birazcık daha hücum gücü yüksek diyeceğim ama zaten aslında puanlara dengeli, dengeli arttığı için her türlü ilk üç oyuncu oluyor bu da. E, dolayısıyla aslında şöyle yapmak sanki daha mantıklı mı olacak?
Ee, şuraya Freddy'yi koyup şuraya da Nakajima'yı koysak sanki daha iyi olacak gibime geldi. Şöyle hemen bir sol kanada bakalım. Sol kanada kimi koyabiliriz? Ee, sol açık. Şöyle. Ha, bu pozisyonum yanlış oluyor. Sanıyorum öyle oluyor. Neyse, ona bakarız birazdan. Çok sıkıntı değil şu anda benim için. Ee, sağ tarafa da kimi koyalım? Hmm, Endao'yu koyalım. İleriye de Hacı Light'ı koyalım. Şimdi anladığım kadarıyla bunları bizim e, dört üç üç B yapsam mesela taktiğimi, o zaman olacak gibi şöyle e, şu şekilde. Aynen bu şekilde kırmızı yanmıyorlar. Evet. E, o zaman böyle kalsın taktiğimiz eski. Ben eski oyuncuyum diyeyim, eskilerden bildiğim gibi olsun. Şöyle bir şey yapalım ama. E, aynen. Ama aslında Fernando, yani Fernando'nun da şeyi, hücumu da yetmiş dört. Aslında onu da bu kadar geride oynatmak istemiyorum ama elimdeki en iyi seçenek o gibi duruyor şu anda. Şöyle bir yine e, taktiklerime falan bakayım diyeceğim de aslında bir şey yapsam iyi olur. Kimle oynayacağım ben? Fatih Karagümrük. Tamam. Tam dişime göre bir rakiple oynayacağım. Dişime göre bir rakiple oynayacaksam kendi e, bildiğim taktiği oynayabilirim. Şimdi kaleyi görünce vur değil, ben e, dört üç üç B taktiğinde kanatları kullanmayı seviyorum. E, şu şekilde kalsın burası. Çizgi taktiklerinde hücumcularım e, sadece hücum. Orta sahalarım pozisyonu korusun. Buradan da beklerden destek isteyeceğim. E, kanatları kullanma taktiği yaptığım için beklerden bu şekilde destek isteyeceğim. Hatta ve hatta ben e, güçlü rakiplere karşı bazen şöyle oynuyorum. Orta sahayı defansa yardım et deyip kanatlardan oynuyorum. Aslında bu mesela günümüzde Liverpool'un yaptığı bir şeydir. Orta sahada iki tane böyle e, ön libero gibi oyuncu kullanıp kanatlarını ileriye çıkarır, beklerini ileriye çıkarır ve e, e, savunmada dört kişi bırakırken beklerini ileride kanat oyuncusu gibi kullanır. E, kenardaki ken- kenar forvetlerini de birazcık içeri e, kaydırarak mesela Muhammed Salah'la e, şeyi Darwin Nunez'i şu anda günümüzde. Onu zaten hep içeriye deplase olarak oynuyorlar. Kenar e, kanatları e, geriden gelen bek oyuncularını açmak için bu benim sevdiğim bir taktiktir aslında. Fakat şu anda biraz daha dengeli bir takımla oynayacağımız için, dişimize göre bir rakiple oynayacağımız için şu şekilde bırakacağım burayı. Şimdi bu alan markajı, offside tuzağı vesaire bunlara e, adamları inceledikten sonra casusluk vardı oyunda diye hatırlıyorum. E, bilgi analisti mi olmuş onun adı? <laughs> Eskiden casustu bunun adı. Şöyle bir analiz edelim. Onun tak onların taktiklerine göre oraya karar vereceğim. E, şöyle bir saniye. Taktiklere bir daha bir bakıyorum. Şöyle offside tuzağı falan filan kalsın. Şimdi evet, baskı rakibe yakın oyun. Tabii ya, aynen bunu şimdi rakibin oyununa göre seçeriz. Ben şimdiden bir şey demeyeyim buna. Ancak müdahaleler normal olsun diyelim. Çünkü sanıyorum ee, şeydi.
Pardon. Hakem aynen. Buradan mı? Hakeme nereden bakıyorduk ya? Neyse, ben de zamanla hakim oyun olurum oyuna daha çok. Şimdi şuraya bir gidelim. Antrenman yaptır diyor. Ee, aslında antrenman sekiz saat değil mi? O zaman şöyle normal oyuncularıma antrenman yaptırabilirim. Yaptırabilirim. Mesela Hacı Wright'a yaptırayım antrenmanı. Evet, ilk on birden çıkarabiliriz. Zaten tekrardan gelecek. Nakajima'ya yaptıralım. Bunların çünkü direkt olarak puan artacak. Maçta aktif olarak kullanacağım için e, direkt olarak şöyle yapayım dedim. Mesela burada Leite'yi, hadi biz iki antrenmanla onu da puanını arttırırız. Onu da evet diyelim şu şekilde. Ee, görevlere gelelim. Tabii şimdi şeyleri falan çıkardığımız için bunları da seçmek şu anda sağlıklı olmaz. Ee, o yüzden burası da şimdilik kalsın diyelim. Şöyle şuradan baksam daha iyi aslında. Zaten tek tek söylüyor. Uzman onları ayarlayacağız. Sponsor, evet, sponsorlarımıza bakalım tabii ki. Kuzey Tribünü'ne bir bakalım şöyle. Ne diyor bu? Ev sahibi olduğum bir maç için anlaşma. Ha, bir maç için diyor direkt. Hmm. Hepsi mi bir maç için olmuş bunların ya? Eskiden sanki ha iki iç saha için yüz elli diyor mesela. Tamam, mesela şunu alalım. En karlı olan bu gibi duruyor şu anda. Onun yerine ne gelmiş? Ee, üç yüz K falan veriyor bu aşağı yukarı. Şöyle tamam, bu bayağı iyi aslında. Şunu alalım buraya da. Yeni gelen o güzel güzel güzel. Şuraya bakalım şimdi. Ee, bu kurtarmaz abicim. Ee, yani oraya da bunu alalım o zaman. Ne yapalım? Böyle dursun şimdilik. Ee, dostluk maçları oynanabilir diyor. Tamam, sıkıntı yok. Ee, şimdi kadromuzu genişletmek için ben bir şeye bakmak istiyorum. Ee, transfer listesine. Transfer listemiz nerede acaba? Aa, gördüm. Girdim mi? Girdim galiba, evet. Yok, Fatih Karagümrük'e girmişim. Pardon. Burada. Ha, evet, transfer listesi. Bu ara ekran değişmiş biraz ama çok da farklı bir şey yok. Bizim transfer bütçemiz altı nokta bir milyon euro diyor. Milyon diyor. Neyse işte <laughs> ben al-, alışkanlık, e, öyle demişim. Öyle dedim daha doğrusu. Şöyle yapalım. Bir bakalım şöyle. Aslında benim şu anda nereye oyuncu ihtiyacım var diye düşünüyorum. Yani baktığım zaman şöyle bir kadroma sanki birazcık, e, savunmaya destek versek fena olmaz mı? Yani, e, sol bekimiz altmış yedi miymiş ya? Bunun altmış yedi olmaması lazımdı sanki. Allah Allah. Oo, mesela acil bir sol bek ihtiyacımız varmış. Yani şu an benim önceliğim açıkçası sanırım sol bek, sol bek, sağ kanat ve stoper. Yani sağ kanat da yine idare ederiz. O sıkıntı olmaz çünkü Hacı Wright iyi. Ee, Fernando'ya da çok güveniyorum savunmada. Fakat, e, burası üzdü. Savunmada en azından bir yetmiş iki yetmiş üçlük olsa adamlarımız çok iyi olurdu. Sağ bekim iyi, ondan yana sıkıntım yok. Fakat Güray Vural, ya bu Güray Vural diyorum da odur herhalde. Çok da hakim değilim şu an kadrolara falan.
Ee, o biraz üzdü açık ya. Şuraya çıkıp duruyorum pardon. O biraz üzdü açıkçası. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ee, şöyle bir bakalım. Sol bekler neler var. Şuradan ee, bakalım bakalım bakalım. Yani çok da işimi görecek bir şey yok açıkçası. Tabii şu Rogerio olabilir Sassuolo'nun aslında beş nokta üç milyon diyor. Fena da değil. Aslında fena da değil yani. Şimdi beklerimin hücumcu olması da benim için önemli bu arada. Mesela şu şekilde gördüğünüz gibi Juranovic benim için ideal bir e, tercih olur. Mesela e, Larachi, bunun fiyatının daha yüksek olması bence mantıklı mesela. Çünkü biri daha az olsa da diğer iki statı çok daha yüksek. Aslında mesela bu daha mantıklı benim için. En azından otuz otuz beş bandında olursa hücumu, çünkü bekleri ileriye çıkararak oynayacağım için e, benim için şey e, elzem beklerimin hücum yapabiliyor olması. Ben aslında şöyle bir şey yapayım şimdi. Bir kullanmayacağım oyuncuları satayım, biraz para geçsin elimize. Şimdi mesela yirmi dokuz yaşına gelmiş Sinan Gümüş mü bu, kim bilmiyorum, elli dokuz diyor. Şunu transfer listesine ekleyelim mesela. Bunları e şimdi ben bunu deneyeceğim. Yanlış hatırlamıyorsam fullesek bile botlar alıyordu bunları diye hatırlıyorum ben ama. Şöyle bir deneyeceğim bakalım. Bu arada arkadaşlar şunu biliyorum. Mesela elindeki en iyi oyuncuları en yüksek fiyattan botlara satıp ondan sonra onunla gidip çok güçlü bir kadro kurabiliyorsun. Ben yap-, biliyorum bunun yapılabildiğini fakat ben bunu yapmayacağım. Yani oyunu olabildiğince gerçekten Fatih Karagümrük'müşüm gibi. Yani gerçekten alabileceğim oyunculara ve satabileceğim oyunculara. Şimdi örnek veriyorum. Hacı Wright'a çok sağlam bir teklif gelmedikçe Hacı Wright'ı satmaz e, Antalyaspor. Ben Karagümrük dedim bu arada az önce galiba. Özür dilerim ama şey yani rakibimiz olduğu için aklım oraya gitti. E, şimdi mesela otuz iki yaşında altmış sekizlik bir santraforum var. Mehmet'i. Kullanmam mesela. Şöyle bunu da satış listesine koyalım. Bakalım satılmazsa e, düşürürüz fiyatlarını. E, şu şekilde ne yapalım mesela? O ikisi kalsın. Bir de benim zamanımda galiba dört tane e, oyuncu ekleyebiliyorduk şeye. Satış listesine. Mesela buradaki adamlarım genç daha. Bunları şimdi satmayayım. Bunları antrenmanla antrenmanla geliştiririm mesela. Ama ne? E, örnek veriyorum. Şimdi on dokuz yaşında, on sekiz yaşında. Mesela şunu satmak daha mantıklı bence. Çünkü bu adamı on dokuz olana kadar elli altının çok daha üzerine çıkarabiliriz. Dolayısıyla mesela şunu da ekleyeyim. iki nokta iki milyon güzel para. Ee, bayağı bir sa-, e, defans oyuncumuz var. Asıl satışları buradan yapmak istiyorum. Mesela otuz, e, otuz beş yaşına gelmiş bir, e, adamımız var burada. Yani otuz beş yaş zaten senden alabileceğimiz para seneye sıfır falan olur muhtemelen. Dolayısıyla şunu bir fullleyip satalım seni. Mesela aynı şekilde şurada da böyle bir şeyler var. Zaten bir de savunmayı yetmişin üzerine çıkarmaya çalıştığım için aslında bunların çoğu yaşlı olduğu sürece benim işime yaramaz. Mesela e, ciddi sol bek sıkıntım varmış yani, ben bunu fark etmemiştim, dikkatimi çekmemişti. E, bu üzdü biraz. Şöyle her O S M oyuncusunun yaptığı klasik üçüncü kaleciyi satma hamlesini de yapalım. Bakalım satabilecek miyiz? Aynen öyle, dört tane ekleyebiliyormuşuz. O zaman bunlar kalsın şimdilik. E, diğerlerine duruma göre bakarız.
Şöyle dostluk maçları oynanılabilir falan diyor. Burayı da tamam. Tamam, bunları halledeceğiz zaten. Ee, şöyle bir bakıyorum. Lige bakayım bir. Evet, aslında bayağı bir şey var. Yani takım almış insan var. Boş bir lig olmayacak. Güzel, seviyorum ben bunu. Yani lig bomboş olunca keyifli olmuyordu. Ee, bu güzel olmuş. Ee, şöyle bir transfer listesine tekrar bakacağım. altı nokta bir milyonda şöyle e, oyuncularım ne, e, nerelere yerleşmiş onlara bakmak için hani. Mesela aynen gayet güzel olmuş. yetmiş üçlük adam beş nokta üçe gidiyorsa altmış beşlik adam da üç nokta bire gider. Bu güzel yerleşmiş. Ee, ondan sonra mesela şu Sinan Gümüş diyeceğim ama o mu bilmiyorum. Bu da güzel yerleşmiş araya. Gayet iyi. Mesela Mehmet'i burada sırıtmış bayağı. Ama e, dediğim gibi şu anda çekmeyeceğim bunu. Eğer bakarım satılmazsa o zaman ayarlarız bir şeyler. O zaman arkadaşlar ilk bölümümüz böyle olsun. Ee, şimdi ben hatırlayacağınız üzere casusu gönderdim. Hem casus gelir hem şu antrenmanlar vesaire bitsin. Onun raporlarına bakarak da maç hazırlığımızı bir bölüm daha çekerim ayrıca. Ee, onu da yüklerim. Onları da görmüş olursunuz hepsini. Şimdi bu böyle giriş niteliğinde olsun. Yorumlarda önerilerinizi bekliyorum. Ben oyunu çok uzun süredir oynamadığım için e, illaki şu an atladığım, yanlış yaptığım bir şeyler vardır. Ya da şöyle yapsam daha iyi olacak şeyler, şöyle yapsam daha iyi olur diyeceğiniz şeyler vardır bana. Dolayısıyla önerilerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. İyi günler diliyorum.